bin dokuz yüz doksanlarda savaşın hüküm sürdüğü Bosna Hersek'te duyacağınız son sesin modifiyeli bir Amerikan V sekiz motorunun gürültüsü olacağını düşünür müydünüz? Tabii ki aklınıza bile gelmezdi. Ancak bu gürültü gerçekti ve kaos ve yıkımın ortasında pek çok savaş mağdurunun seve seve beklediği bir gürültü olmuştu. Bu ses bir kara şimşeği andıran siyah bir Camaro'dan yükseliyordu. Önünde sarı bir oyuncak ördek bulunan bu araba adeta Mad Max filmlerinden fırlamış gibiydi. Ancak sürücüsü bir film karakteri değil, gerçek bir gazi ve eski bir askerdi. Bu kahraman Jaeger Birliği'nde, yani Danimarka Özel Kuvvetleri'nde kendini ve becerilerini geliştirmiş, yeşil berelilerle eğitim almış, kurbağa adamlarla tehlikeli sulara dalmış ve paraşütçü olarak göklerden inmiş cesur bir Danimarka askeriydi. Bu askerin adı Helge Meyer'di. Askeri becerileriyle ve silah kullanma yeteneğiyle tanınsa da arabasında silah taşımazdı. Bunun yerine en değerli silahının kutsal kitabı olan İncil olduğunu söylerdi. Helge benzinden ve inançtan aldığı güçle gecenin karanlığında direksiyona geçer, ihtiyacı olanlara yiyecek, tıbbi malzeme ve oyuncaklar ulaştırırdı. Bu hikaye ümitle beklenen bir Camaro'nun, modifiyeli arabaların ve eski bir askerin hikayesi. Eğer hazırsanız kemerleri takın, başlıyoruz. Helge Meyer sıra dışı bir adamdı. Kendince psikolojik yürüyüşler adını verdiği zorlu etkinliklerden keyif alırdı. Bu yürüyüşler genelde yüksek kum tepeleri ve sular boyunca yapılan yüz kilometrelik parkurlardan oluşuyordu. Yanında sürüklediği askerlerle birlikte bu zorlu eğitimlere katılırdı. Bu alışkanlığına bin dokuz yüz yetmiş ikide başlamış ve emeklilikten sonra bile devam etmişti. Millet ona azmin ve manyaklığın ta kendisi diyordu. Bu yürüyüşlerde her katılımcıya sadece bir litre su ve yüz gram çikolata ya da bir paket sigara hakkı verilirdi. Bazı durumlarda bu yürüyüşlerde nefes almayı zorlaştırmak adına gaz maskesi dahi takılırdı. Ama en zor kısım yürüyüş boyunca kimsenin konuşmasına izin verilmemesiydi. Kaçınılmaz olarak bazı askerler bu zorlu yürüyüşleri yarıda bırakıyordu. Pes edenlere bir kart verilirdi ve kartın üzerinde ne kadar zayıf olduklarını belirten bir de not iliştirilirdi. Sonrasındaysa kendi başlarının çaresine bakmaları ve üsse geri dönmenin bir yolunu bulmaları isteniyordu. Helge Meyer'in hem fiziksel hem de ruhsal dayanıklılığı onun sıradan bir asker değil, sıra dışı bir kahraman olduğunu zaten kanıtlıyordu. Helge bu zorlu yürüyüşlerle yetinmedi ve mesafeyi sık sık iki yüz hatta üç yüz kilometreye dahi çıkardı. Yürüyüşlerde eşlik edenlere karşı fazla sempati göstermiyor gibi görünse de disiplin gereği bunu yapıyor, insanlara biraz sert Davranıyordu. Aslında içinde çok büyük bir insan sevgisi vardı ve bu sevgi Bosna Savaşı sırasında yardıma muhtaç olan insanlara yardım etme ihtiyacını derinden hissettirdi. Bosna Savaşı etnik ve kültürel gerilimlerle dolu korkunç bir savaştı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'daki en kötü savaş olarak kabul edilen bu mücadelede birden fazla grup kendi çıkarlarını elde etmek için her türlü yönteme başvuruyordu. Birleşmiş Milletler, NATO ve Avrupa Birliği çatışmadan etkilenenlere yardım etmeye çalıştı. Ancak bu çabalar yeterli olmadı. Yardım malzemeleri taşıyan büyük kamyonlar hem haydutların hem de milis grupların kolay hedefi haline gelmişti. Bu gruplar malları kendi amaçları için yağmalayarak kamyonlara pusu kuruyor ve kontrol noktalarında geçiş ücreti olarak yüksek ücretler ya da taşınan malzemeden çok fazla pay talep edince haliyle ulaştırılması gereken malzemeler yerine ulaşamadan yolda adeta bitiyordu. Zamanla bazı bölgeler tamamen erişilmez hale geldi ve çatışma içinde mahsur kalan sivillere yardım götürmek imkansızlaştı. Ancak Helge'nin bir planı vardı. Sıkıldığı o emekliliğinden çıkıp doğrudan bu kaosun içerisine girmek. Yılların verdiği askeri tecrübeyi ve bir Amerikan muscle car'ının gücünü birleştirerek ulaşılamayan yerlere yardım etmeyi kafasına koymuştu. Helge bu fikrini çeşitli insani yardım kuruluşlarına sundu ancak hepsi onu reddetti. Sonuçta bu çılgın bir fikirdi ve bu tarz bir görev insan hayatı ve kaynakları açısından büyük bir risk barındırıyordu. Ama Helge vazgeçmedi. Derinden dindar olan Helge bu görevin kendisine Tanrı tarafından verildiğine inanıyordu. Bu yüzden destek bulmak için arayışlarına devam etti. Sonunda Almanya'daki Rhein-Main hava üssünde görev yapan bir komutanla iletişime geçti. Bu komutan bir Amerikan askeriydi ve ona olanları anlatarak bu misyonda kullanmak üzere birkaç araç hazırlayıp hazırlayamayacağını sordu ve komutan araçları hazırlamayı kabul etti. Helge hazırlanarak modifiye edilecek olan bu araç için bir A B D askeri personelinden satın aldığı bin dokuz yüz yetmiş dokuz model bir Camaro'yu seçmişti ve bu Camaro zamanla bir efsane haline gelecekti. Camaro, Chevy'nin Ford Mustang'e yanıt olarak ürettiği bir araçtı. İlk başta biraz kimlik bunalımı yaşamış olsa da zamanla bugün bildiğimiz bir ikona dönüşmüştü. Üretime başlamadan önce proje döneminde ismi Panther olarak anılan bu otomobil zamanla Corvair ve Corvette gibi diğer araçların isimlerine uyum sağlamak adına adı değiştirildi ve Camaro adını aldı. Hatta bir dönem Chevy yöneticilerinden bazıları Camaro'nun Mustang giyen küçük bir yaratık olduğunu söyleyerek rekabetçi ruhlarını ortaya koyarak espri dahi yaptılar.
Helge'nin Camaro'su bin dokuz yüz yetmiş dokuzda üretilen ikinci nesil bir modeldi. Bu nesil Ferrari'den ilham alan tasarımıyla dikkat çekiyordu ve dönemine göre oldukça başarılı bir performansı vardı. Helge'nin arabası beş nokta yedi litrelik bir motora sahipti ve yaklaşık yüz yetmiş beygir güç üretiyordu. Ancak bu Helge'ye tabii ki de yetmeyecekti. Çünkü araç modifiye edildiğinde kısmen kurşun geçirmez olacak, fazladan yakıt tankı eklenecek ve ulaştırılacak malzemeler de eklenince oldukça ağır bir araç olacaktı. Modifiye başladığında Helge'nin talebi üzerine askeri üste görevli mekanikçiler ve mühendisler motoru geliştirmeye başladı. Yeni parçalar ekleyerek motoru iki yüz yirmi beygire çıkardılar. Ancak asıl fark ekledikleri N O S sistemiyle geldi. Nitro sayesinde araç olası kaçış senaryolarında kısa süreliğine dört yüz kırk beygire kadar çıkabilecekti. Bu güç yaklaşık dört yüz kiloluk yardım malzemesi yüklü olsa bile Camaro'nun sıfırdan iki yüze ulaşmasını sadece on üç saniyede gerçekleştirebiliyordu. Helge'nin bu çılgın misyonu hem aracının hem de inancının sınırlarını zorlamaya hazırlanmıştı. Nitro'nun, benzinin ve inancın gücüyle Bosna'daki yardım bekleyen insanlara ulaşma yolculuğu artık başlamıştı. Camaro tam anlamıyla bir savaş makinesine dönüştürülmüş, her türlü tehditten korunmak amacıyla ağır zırhlarla donatılmıştı. Üstüne üstlük kevlar ve çelik plakalarla kaplanan arabanın mermileri ve mayınları engelleyen dev bir kar bıçağıyla donatılması adeta Mad Max filmi sahnelerini anımsatıyordu. Meyer bu modifikasyonlara teknolojik unsurlar da ekledi ve yolculuklarını çok daha güvenli hale getirmeye çalıştı. Askeri sınıf bir G P S, hava desteğiyle iletişim sağlayan bir telsiz radyo, termal görüntüleme kameraları, yangın söndürme sistemleri ve gece görüşü için infrared ışıklar araca büyük bir stratejik avantaj kattı. Ayrıca camlar değiştirilmiş ve yerine siyah daha kalın camlar takılmıştı. Aracın içi artık gözükmüyordu. İç mekanın aydınlatmaları ise tamamen kaldırılmıştı. Helge'nin inancı ve hayat felsefesi onun savaş alanındaki yolculuğunda en güçlü motivasyon kaynağı oldu. Çevresindeki herkesin aracında ve üzerinde silah bulundurması tekliflerine kulak asmayan Helge, silah taşıma tekliflerini reddederek yalnızca inancı ve kutsal kitabıyla yola devam etmeyi tercih etti. Başarılı geçen her görevin ardından kutsal kitabından bir yer okuyarak üzerine altın sarısı bir kalemle çizik atıyordu. Bu ona kendince moral kaynağı olmuştu. Savaşın korkunç ortamında bile Helge'nin hayatta kalma ve başkalarına yardım etme kararlılığı onu Bosna'nın çeşitli köylerine yardım götüren bir efsane haline getirdi. Helge Meyer'in Bosna Savaşı'ndaki yolculuğu devam ederken pek çok tehlikeyle karşılaştı. Birçok kez ölümün eşiğinden döndü. Aracı defalarca kurşunlandı ki bu artık onun için normal bir şeydi. Hatta bir keresinde atılan bir roket yaptığı ufak bir manevra sayesinde aracını resmen sıyırarak geçmişti. Ancak birçok kez ölümün eşiğinden dönmesine rağmen kendisini ölümün kıyısında hissettiği en yakın an bir keskin nişancı tarafından kafasından vurulduğu andı. Mermi öylesine büyüktü ki aracın Ön camını delmiş, öylelikle yavaşlamış ve Helge'nin kevlar kaskına saplanıp kalmıştı. Birkaç milimetre daha ilerlemiş olsa Helge hayata gözlerini yumacaktı. Helge başka bir görevinde bir dağ yolunda ilerlerken Camaro'su o dağ yolunda arızalandı. Araç çıktığı dik yokuşta aniden durdu ve geri geri kaymaya başladı. Helge aracı çalıştırdı ve tekrar denedi ama her defasında aynı noktada takılıp kalıyordu. Bunu kendisine gönderilen bir işaret olarak algılayan Helge geceyi yakındaki bir harabede geçirmeye karar verdi. Söylediğine göre ertesi gün arabası sorunsuz bir şekilde çalıştı ve o yokuştan kolaylıkla geçti. Ancak daha sonra öğrendi ki o yolu o gece kullansaydı bir gruba denk gelecek ve saldırıya uğrayacak ve belki de öldürülecekti. Haliyle bu olayda Meyer'i Tanrı'ya daha çok bağladı ve kitabındaki bir sayfayı daha boyamasına yardımcı oldu. Ancak Helge'nin başından maceralar eksilmiyordu. Helge bir geceyi Vareş'te geçirebilmek için izbe dikkat çekmeyen ve sessiz bir yer arıyordu. Termal kamerasıyla etrafı tararken bir mum ışığının titrek alevini ve insan vücuduna ait bir sıcaklık izi fark etti. Bu detay onun dikkatini bir anda oraya çekti. Kapıyı çaldığında mum ışığı bir anda söndü. İkinci kez kapıyı çalmasıyla kapı aralandı ve karşısına yaşlı bir adam, yanında genç bir kadın ve kucağında yeni doğmuş bir bebek çıktı. Üçü de oldukça bitkin, kirli ve açlıkla mücadele ediyordu. Helge hemen harekete geçti. Onlara yiyecek, su ve sabun getirdi. Daha sonra yaşlı adam sessizce oturup Kur'an okurken kendisi de İncil okumaya devam etti. Bu sade ama derin paylaşım unutulmaz bir bağ oluşturacaktı. Helge genç kadının bebeğini kollarına bırakışını hiçbir zaman unutamayacağını söyledi. O anın içinde yeni bir güç ve daha fazla insana yardım etme isteği uyandırdığını daha sonraları ifade etti. Helge savaşın kendisinden uzak durmaya çalışsa da kullandığı Camaro dikkat çekmeye başlamıştı. Bu araç yardım götürdüğü insanların yanı sıra artık düşmanların da ilgisini çekiyordu. Ancak tüm bunlara rağmen Helge'nin başına daha fazla iş gelmeden bin dokuz yüz doksan beş yılında Bosna Savaşı sona erdi ve barış anlaşması imzalandı. Helge Meyer savaş sonrası dönemde de yardımlarına ara vermedi. Çünkü savaş sırasında dahi yüzün üzerinde yardım yolculuğu gerçekleştirmişti ve bundan sonra da duramazdı. Yardımseverlik çabalarının yalnızca kendi hedeflerini gerçekleştirmek için olmadığını, aynı zamanda başkalarına yardım etme arzusunun bir parçası olduğunu dile getirdi. Zamanla Helge Meyer yaptığı işlerle Tanrı'nın Rambo'su olarak anılmaya başlandı. Ancak o bu ünvanı alçak gönüllülükle karşılayarak çabalarının yalnızca okyanusta bir damla olduğunu ve gerçek kahramanların arabası ve Bosna'da birlikte hareket ettiği diğer insanlar olduğunu söyledi. Tabii o dönemde bunu yapmaya çalışan sadece Helge değildi. Tıbbi yardım taşıyan farklı araçlarla savaş bölgesine yardım götürmek için bu tür riskli yolculuklara çıkmış başka insanlar da vardı. Ama birçoğu bu yolculuklarını tamamlayamadı. Ya arabaları arızalandı ya bir köşe başında Helge Meyer bugün yetmiş altı yaşında olmasına rağmen Almanya'daki evinde aktif bir hayat sürmeye devam ediyor. Hala eski Camaro'sunu başkalarına yardım etmek için kullanıyor ve bu araç onun yardımseverlik hikayesinin bir simgesi haline gelmiş durumda. Yine de hayatını adadığı iyilik hareketi onun mirasının bir parçası olarak öldüğünde dahi yaşamaya devam edecek. Ve tabii ki efsane olmuş Camaro'su dillerden dile şu anda olduğu gibi konuşulmaya devam edecek. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer aklınızda bu tarz video fikirleri varsa onları da yorumlarda belirtin ki ben de bir göz atayım. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.